Ülkücülük beşikten mezara süregelen bir yaşam biçimidir. Bizler de ülkü ocaklarının, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in bir mensubu olarak her zaman beşikten mezara kadar bu mücadelenin içerisinde var olmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bilge liderimizin, Sayın Genel Başkanımızın, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in görevlerine layık olmak için elimizden geleni yapacağız. Burada orta öğretimden görev yapan kardeşlerimiz, diğer birimlerden görev yapan kardeşlerimiz, geçmiş dönem ocak başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, il yöneticilerimiz, ocak yöneticilerimiz, herkes bunun farkında. Bizler de şu minvalde hareket ediyoruz. Bir ülkücü yapacağı işte en iyisi olmakla mesul. Bir ülkücü girdiği yerde, gittiği yerde parmakla gösterilebilir olmak zorunda. Bizler bu şiarla hareket ediyoruz. Bu düsturla hareket ediyoruz. Çünkü milliyetçi ülkücü hareket her zaman çok güzel işlere imza atıyor. Ama kendini bilmez terör seviciler, namussuzlar yeri geldiği zaman bir yaftayla ülkü ocaklarını karalama kampanyasına bürünüyorlar. Bizler hiçbir zaman buna imkan tanımıyoruz. Mücadelemizi her zaman varımızla, yoğumuzla, eksiğimizle, gediğimizle en iyi şekilde yapma gayreti içerisindeyiz. Hiçbir zaman fitneye, fesata bulaşmadan liderimize, Sayın Genel Başkanımıza layık bir şekilde teşkilatımızın gücüne güç katarak, varlığına, birliğine şükrederek mücadele çerçevesi içinde hareket ediyoruz. Bugüne kadar Aykut Başkan'dan Allah razı olsun. Bu bir bayrak yarışı. Bayrağı lekelemedi, kirletmedi, davamıza helal getirmedi. Daha çok mücadele etti, teşkilatımızı yüceltti. Varıyla, yoğuyla, vaktiyle, ailesinden, işinden, gücünden feragat ederek her ülküdaşının yanında olmaya çalıştı. Bu bayrak teslimi. Bizler de biliyoruz ki yarın öbürsü gün bizler de görevimizi devrettiğimiz zaman bizden sonraki gelecek arkadaşlarımız bunun en iyisini yapmak için elinden gelen gayreti gösterecek. Bu bayrak yarışı mevzu zaten bayrağı lekelemeden, kirletmeden en iyi şekilde teslim etmekte. Bizler de Aykut Başkan'ın hem bu dünyada hem öbür dünyada şahidiz verdiği mücadeleden. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Maltepe Ülkü Ocakları İlçe Başkanlığı'na Yasin Demir atanmıştır. Geçmiş dönem Ocak Başkanımız Aykut Başkan'dan Allah binlerce kez razı olsun. Aykut Başkan artık il yönetimimizdedir. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Fotoğrafta var.